Fehmi Hocam merhaba.
Merhaba canım.
Şimdi danışanlarımızdan en çok sorulan sorulardan bir tanesi doğru su nasıl olmalıdır? Yani çeşme suyu mu, damacana suyu mu veya arıtma cihazıyla kullanılan su mudur şeklinde oluyor.
Hı hı.
Buna nasıl bir cevap vermeliyiz?
Şimdi doğrusu halk tabiriyle ki bilimsel olarak kaliteli su anlamı geliyor. Bu da içerisinde üç önemli özelliği olması lazım. Bir, mineral olacak. Vücutumuzun enerji, elektrik enerjisini taşıması için tıpkı bir elektrik kablosundaki bakır nasıl elektriği iletiyorsa vücutumuzdaki doğru sudaki mineraller iletiyor. Bu iletkenliği sağlıyor. Diğer taraftan pH'ı yüksek olacak. Yani pH 9,5-10 civarlarında. Niye öyle olacak? Çünkü yediğimiz gıdalar, biraz hayvansal gıdalar pH'ı 4-5'lerde geziyor. Çayın kahveninki 4-5'lerde geziyor. Ha, Allah esirgesin, bir de kola içerse 2,5'larda geziyor pH'ı. Peki bunu kanımızın 7,4 olduğuna göre oraya çıkarmak için ne yapmamız lazım? Ya çok ciddi ölçüde alkali su içmemiz lazım veya alkali beslenmemiz ki bu sebze meyveler ağırlıklı olmak kaydıyla. Ne yazık ki o kadar sınırlı sebze meyve yeniliyor ki bir kere kesinlikle oradan alkali ortamı yaratmak mümkün değil. İşte su da en önemli gıdamız olduğu için sudan alkali değerlerimizi kazanmamız lazım. Bu da nedir? 9,5-10 civarında olduğu zaman işte asitli yiyecekleri alkaliye çevirmek için ister damacan kullansın, ister çeşme suyu kullansın, ister kaynak suyu, ne kullanırsa kullansın, pH'la, bizim alkamine pH'la bunu 3 damla koyarak bir bardağına ilave ettiği zaman suyun pH'i 9,5-10'larda olur ki muhteşem ihtiyacı karşılamış olur ve kaliteli suyunu da yakalamış olur insanlar.